Arkadaşlar daha demin ne gördüğümü inanamazsınız. Oğlum sen nasıl mucitsin? Şuna tekme attı. Bakın. Bakın şu sandalyeye tekme atıyor, bu düşüyor. O düşmüyor. At. Lan.
Ya o.
Arkadaşlar daha demin şey oldu bakın. Şuna tekme attı.
Bu, buraya, şuraya koyalım.
E, şu düştü.
Şimdi sizin için yapacağım. Bir. Dur. Bunları iyice bir yapıştıralım. Bir, iki, üç.
Oğlum, biraz daha güçlü vur.
Okey.
Televizyon gelmesin. <laughs>
Ya ne oldu ya?
Arkadaşlar gerçekten daha demin billahi yaptı.
Sizin için.
<laughs>
Ya olmuyor.
Arkadaşlar hesaplayamıyor. Ben deneyeyim. Tut Karan. Karan bir ben tutayım.
Okey.
Al bakayım.
Göstereyim. Kuzenim sen yapabilecek misin?
Beni göster.
Gösteriyorum.
Bakalım Karan iki saat yapamadı. Şey ben yapabilecek miyim? Deniyorum.
Deniyor.
Bir dakika.
<laughs> Eliyle yapıyor. Hayır, yalancılık yapıyor. Bak arkadaşlar, eninde sonunda yapacağız. Göstereyim. Bunları yakış, yakınlaştıralım. Böyle yakınlaştıralım. Mesafe olsun. Sonra bak. İyice bir yapıştırmalıyız.
Arkadaşlar Karan zor bela yapacak galiba.
Yapacak. Bakın. Tabii yapacak.
Oha! Yaptı.
Dedim arkadaşlar, abone olmayı ve kanala videolara like atmayı unutmayın.
Karan'ın kanalına da abone olun.
Kuzenimin.
Ee, bir önceki videodaki açıklamaya yazdım. Kanalımıza girip bakabilirsiniz. Görüşürüz. Ben başaramadım.
Görüşürüz.